Selam arkadaşlar, ben Cemil. Bugün size çok efsane, çok gerçekten çok güzel bir numara göstermek istiyorum. Gerçekten çok etkili arkadaşlar. Yaptığınız zaman herkesi şaşırtacaksınız. Herkesi şok edeceksiniz. Onu söyleyeyim size. Öncelikle bir tane kart seçtiriyoruz. Rastgele, hiç fark etmez arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kartımı aldım. Destenin ortasına koydum arkadaşlar. Ve karıştırıyorum arkadaşlar. Karıştırdım. Şimdi seyirciye diyorum ki seçmiş olduğunuz kart bu muydu? Şöyle bir hareket yapıyorum. Ve seçilen kartı buluyorum arkadaşlar. Evet, gerçekten çok etkili bir numara. Hadi bu numaranın nasıl yapıldığına geçelim hemen arkadaşlar. Arkadaşlar yine herhangi bir kart seçtiriyoruz seyirciye. Hiç fark etmez. Diyelim bir tane kart seçtirdik. Neymiş bakalım? Kupa 7 kartımız. Şimdi alıyorum. Şimdi ben bunu destenin arasına koyarken arkadaşlar şöyle öncelikle göstereyim. Destenin arasına koyuyorum. Şöyle ittiriyorum. Bakın şöyle ittiriyorum. Ve serçe parmağımı araya koyuyorum arkadaşlar. Bakın. Yani araya koyduğum kartın üstünde serçe parmağım var ve üstteki paketi karıştırıyormuş gibi yapıyorum arkadaşlar. Alıyorum bir kısmını. 1, 2 ve bunu da 3 üstüne koyuyorum. Üstüne koyduğum zaman ne olmuş oldu? Bizim seçmiş olduğumuz kart en üste geldi değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi burada ben bir double lift tekniği yapıyorum. Bunu bilmeyenler için kanalda double lift nasıl yapılıyor diye bununla ilgili bir video çektim arkadaşlar. Double lift de şu çift kart kaldırma anlamına geliyor. Yani seçilen kart yukarıda. Ben seyirciye bir double lift yapıyorum. Bu muydu diyorum. Sonra ben bunu kapatıyorum ve üstteki kartı, seyircinin seçmiş olduğu kartı seyirciye veriyorum. Yani sanki kartın rengi değişmiş gibi bir algı yaratıyorum arkadaşlar. Ve seyircinin seçmiş olduğu kartı buluyorum arkadaşlar. Numara gerçekten çok güzel. Biraz çalışırsanız, başarırsanız gerçekten çok eğlenceli. Double lift ile ilgili kanalda video var, tekrar söyleyeyim. Oradan bakıp öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.